Arkadaşlar, bugün kankamı trolleyeceğim. Şimdi bakalım nasıl trollüyorum. Şimdi bakın. Bakın nasıl trollüyorum. <laughs> Çok güzel trolleyeceğim. Tamam. Şimdi 17 demeyeceksin. Demeyeceksin. Tamam. Tamam dedi. İndi uşaqlar, yazacağım ki 8 6 8 kaç eder? 8 6 8 kaç eder? Bakalım kaç ediyormuş. <clears throat> Bakalım ne yazıyor. 8 6 8 kaç eder dedim. Bu ne yazıyor ya? Olamaz. Bir şey yazıp kurtarsa. 16 ediyor. Matematik yok mu sende? 17 dedin. 17 dedin. <laughs> Arkadaşlar 17 demedi mi? 16 dedi. Şimdi bakalım nasıl trollüyorum. 17 17 dedin. Şimdi bakın. 17 dedin. Bakalım ne yazıyormuş. Ne yazıyorsun kanka? Hayır 17 demedim. Bakın. Ay arkadaşlar. Bu işareyi de koyalım. Şimdi 17 dedi, gördünüz mü? Bu da hayır 17 demedim yazdı. Ama 17 dedi. <laughs> Nasıl trolledim kankamı arkadaşlar? Görüşürüz. Trolleme videoları gelsin mi? Onun için like like like. <laughs> Likelayın. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Maçı gucci.